Ben size dua etmek için aramıştım hocam.
Estağfurullah.
Ee, sizden muhabbet çiçeği almıştım. Çok şükür Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Rabbim dünya ve ahiret muradınızı versin hocam. Allah'ım sıkıntılarınızı gidersin inşallah.
Amin.
Rabbim Hümeyra bacımdan da bin kere razı olsun. O da vesile oldu. Çok şükür hani rızık kapılarım da açıldı. Dün e, nikahım da oldu.
Maşallah barakallah.
Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim pişmanlık vermesin. Allah bin kere sizden razı olsun hocam ya.
Amin.
Ben size sadece dua etmek için aradım.
Amin.
Allah'ım hiçbir zaman sizi darda ve zorda bırakmasın.
Amin. Allah razı olsun. Mutlu mesut bahtiyar eylesin.
Cümlemizden. Rabbim inşallah cennette Peygamber Efendimiz'e size komşu eylesin.
Amin.
Allah'ım iki cihanda da aziz eylesin. Rabbim dünya ve ahiret muradınızı versin inşallah. Rabbim hiçbir zaman el açıp da ettiğiniz dualarınızı geri çevirmesin.
Amin.
Allah'ım ezelden ebede razı olsun. Hümeyra bacımın da Rabbim sıkıntılarını gidersin.
Amin.
Hiçbir zaman darda ve zorda bırakmasın inşallah.
Amin. Allah razı olsun yavrum.
Allah razı olsun sizden hocam. Rabbim inşallah hiçbir zaman size sıkıntı yüzü göstermesin.
Amin. Amin.
İnşallah Rabbim nasip ederse e, sizi ziyarete gelirim. Çok şükür Rabbime sonsuz şükürler olsun.
<laughs>
İlk önce Rabbim, sonra da siz dualarınız sayesinde.
Amin inşallah. Allah razı olsun.
Allah'ım sizi salih ve salih, salihlerden eylesin inşallah.
Amin.
Rabbim mübareklerle hep beraber eylesin.
Amin. Amin. Amin.
İnşallah hiçbir zaman da darda ve zorda bırakmaz Rabbim sizi.
Amin. Amin inşallah. Teşekkür ederim.
Allah'ım sıkıntılarınızı gider. Hakkınızı helal ediniz hocam. Zamanınızı aldım.
Estağfurullah yavrucuğum. Çok mutlu olduk.
Allah'a emanet olun hocam.
<laughs> Amin.
Dua eder, dua bekliyorum. Zaten hep dua ediyorum ben size. Hakkınızı helal edin. Kulağınız çınlarsa bil ki e, Seyit anneniz size dua ediyordu.
<laughs> Estağfurullah. Hep gönlüm dolup gözüm doluyor annem.
Rabbim dualarınızı kabul eylesin inşallah.
Bundan oluyor demek ki. Hamdolsun elhamdülillah.
Vallahi hocam ben başladım duaya, durduramıyorum kendimi. Hakkınızı helal edin. <laughs>
Hürmet ederim annem benim. Allah razı olsun.